on Kasım Salı BİM Market kataloğuna hoş geldiniz. Ürünlere bakmaya başlamadan önce videonun altında sağ kısımda abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çizgili pijama takımı elli dört lira doksan kuruş. Kadınlar için peluş patiğin fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş. İkili alt üst dantelli takım on dokuz lira doksan kuruş. Üçgen detaylı büstiyer yetmiş beş seksen seksen beş bedenlerinde on dokuz lira doksan kuruş. İç astar elbise kadınlar için ten ve siyah renklerde on dokuz lira doksan kuruş. İp askılı atlet kadınlar için small, medium, large bedenlerinde dokuz lira doksan beş kuruş. Üçlü vato slip kadın ten veya siyah renklerinde on iki lira doksan kuruş. Üçlü neon slip kadın small, medium, large, X large bedenlerinde on iki lira doksan kuruş. Erkekler için atlet siyah ve gri renkleri mevcut dokuz lira doksan beş kuruş. Erkekler için boxer siyah, gri, lacivert renklerinde altı lira doksan beş kuruş. Yine erkekler için desenli boxer yedi lira doksan beş kuruş. İkili atlet kız ve erkek çocuklar için altıdan on bir yaşa kadar bedenleri mevcut on üç lira doksan kuruş. İkili boxer kız ve erkek çocuklar için altıdan on bir yaşa kadar bedenleri mevcut on bir lira doksan kuruş. Dev sürpriz yumurta çeşitleri dokuz lira doksan beş kuruş. Lisanslı soket çorap çocuklar için on dokuzdan otuz dört numaraya kadar bedenleri mevcut üç lira doksan beş kuruş. İkili soket çorap çocuklar için yirmi dokuzdan otuz dokuz numaraya kadar bedenleri mevcut yedi lira doksan beş kuruş. Çocuklar için desenli üçlü babet çorap sekiz lira doksan beş kuruş. Yine çocuklarımız için ikili havlu çorap yedi lira doksan beş kuruş. Çocuklar için pamuklu dizaltı çorap dörtten on iki yaşa kadar bedenleri mevcut dört lira elli kuruş. Kadınlar için ters havlu kısa konç çorap iki lira kırk beş kuruş. Erkekler için yedili soket çorap yirmi iki lira doksan kuruş. Kadınlar için kısa konç bambu soket çorap otuz altıdan kırk numaraya kadar bedenleri mevcut üç lira yetmiş beş kuruş. Puantiyeli kilotlu çorap fiyatı beş lira doksan beş kuruş. Puantiyeli dizaltı çorap iki lira yetmiş beş kuruş. Üçlü organik çorap kız ve erkek çocuklar için üçten on bir yaşa kadar bedenleri mevcut dokuz lira doksan beş kuruş. Kadınlar ve erkekler için ikili organik çorap altı lira doksan beş kuruş. yüz mililitre siyah ve kahverengi olan ayakkabı boyası üç lira doksan beş kuruş. Ayakkabı parlatıcı sünger üç lira doksan beş kuruş. Oda ve kumaş kokusu bin mililitre on bir lira doksan kuruş. Apax seksenli organik makyaj temizleme pedi dört lira elli kuruş.
Apax iki yüzlü organik kulak çubuğu dört lira doksan beş kuruş. Jenimili markalı altmışlı organik bebek kulak çubuğu üç lira doksan beş kuruş. Ekosoft markalı yirmi dörtlü tuvalet kağıdı on dokuz lira doksan kuruş. Videonun altında sağ tarafta bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Organik Hindistan cevizi yağı yüz yetmiş beş mililitre on dokuz lira doksan kuruş. Just Green organik bebek çamaşır deterjanı bin beş yüz mililitre yirmi dokuz lira doksan kuruş. Hazar Bey organik Ulukale dut kurusu yüz elli gram yedi lira doksan beş kuruş. İnceten Çiftliği organik çıtır kabuklu badem iki yüz elli gram on dört lira doksan beş kuruş. Yeni Gün diyabetik çilek kayısı vişne reçeli iki yüz seksen gram yedi lira doksan beş kuruş. Koska diyabetik sade helva üç yüz gram on iki lira doksan kuruş. Dost laktozsuz süt bir litre dört lira elli kuruş. İçim organik süt iki yüz mililitre bir lira doksan beş kuruş. Ena organik natürel zeytinyağı beş yüz mililitre soğuk sıkım on dokuz lira doksan kuruş. Alvita markalı organik burgu fiyonk makarna pilavlık bulgur beş yüz gram üç lira doksan beş kuruş. Yine Alvita markalı organik kırmızı mercimek, yeşil mercimek, nohut, baldo pirinç beş yüz gram altı lira elli kuruş. on Kasım kataloğumuzun burada sonuna geldik. Diğer kataloglardan haberdar olmak istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Diğer katalog videolarında görüşmek üzere.